Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Desparadoos. Bugün sizlerle beraber otuz iki bit bir bilgisayarı altmış dört bite nasıl çevireceğimizi öğreneceğiz. Fazla sözü uzatmaya hiç gerek yok, hadi gelin videoya geçelim. İlk yapacağımız şey bilgisayarıma girmek arkadaşlar. Buradan bu bilgisayara sağ tıklayıp özellikler diyoruz ve burada bizi işlemcimizin adı karşılayacak. Gördüğünüz gibi benim bilgisayarım altmış dört bit bir işletim sistemine sahip şu anda. Sizlerinkini de altmış dört bite çevireceğiz. İlk yapmanız gereken şey görmüş olduğunuz işlemci adınızı olduğu gibi Google'a yazmak. Benimki ne? i yedi yetmiş yedi çift sıfır K. İnternete geliyorum. i yedi yetmiş yedi çift sıfır K yazıp enter'lıyorum. İlk başta zaten Intel'in kendi sayfası geliyor. Buraya giriyorsunuz. En aşağıya indirin. En aşağıda Advanced Teknolojiyi göreceksiniz ve burada bakın Intel altmış dördün yanında Yes yazıyor. altmış dört bit diyor. Yani altmış dört bite işlemcimin desteği var. Bu herhangi bir işlemci olabilirdi. Örnek veriyorum, i üçün ikinci nesil bir işlemcisi. i üç yirmi bir yirmi yazdım. Yine Intel'in sayfası geldi. Yine tıkladım. Bakıyorum yine aynı şekilde altmış dört bit ve yes diyor. Destekliyor yani. İşlemcinizin öncelikle desteğinin olup olmadığını öğreneceksiniz arkadaşlar bu sayede. İşlemcimizin desteğini öğrendikten sonra gelin şimdi otuz iki bitten altmış dörde nasıl geçeceğiz? Şimdi arkadaşlar, eğer ki bilgisayarınızı Windows onda altmış dört bit kullanmak istiyorsanız bu en kolay yöntemlerden birisi. İnternete geliyorsunuz ve Windows on Creation Tool yazıyorsunuz. Yani Windows on oluşturma yerine geleceğiz. Bu ilk çıkan sayfa gördüğünüz gibi Microsoft'un kendi orijinal sayfası. İkinci yerden aracı şimdi indirine basıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. İnen uygulamayı çalıştırıyoruz. Burada biraz bekletiyor arkadaşlar. Daha sonrasında sizi bir sunucuya bağlayıp Windows onu indirmemiz için gerekli ayarlamaları yapıyor. Burada sizden, e, sözleşmeyi kabul etmenizi istiyor. Kabul ediyorsunuz. Şimdi burada iki seçenek var arkadaşlar. Bu bilgisayarı şimdi yükselt var. Bir de başka bir bilgisayar için yükleme medyası oluştur var. Bu bilgisayarı şimdi yükselt deyip ileri derseniz doğrudan kurulum ekranı sizi karşılayacaktır. Buradan direkt, e, indirip yüklemeyi yapabiliyorsunuz. Ama benim size tavsiyem bunu bir flash diski oluşturmanız. Çünkü bir arıza durumu olduğunda flash diskten istediğiniz zaman istediğiniz kadar format atabiliyorsunuz. Yani kısacası bu ana ekranda benim sizlere olan tavsiyem ve göstereceğim metot burada başka bir bilgisayar için yükleme medyası oluştur. Yani kısacası U S B'yi format U S B'si yapma yöntemi. Buna ileri diyoruz. Burada zaten gördüğünüz gibi mimariyi seçebilmeniz için şu tiki kaldıracaksınız ve otuz iki bit mi altmış dört bit mi seçebiliyorsunuz. altmış dört biti seçeceğim. Sürümümüz Windows on Türkçe. Buradan seçebiliyorsunuz arkadaşlar. İleri diyeceksiniz.
U S B flash sürücü deyip direkt indirebilirsiniz. Kurulumunu sağlayabilirsiniz. Ya da I S O dosyası olarak indirip istediğiniz flash diske istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Şu an ulaşılabilir bir yerinizde flash disk yoksa bunu bu şekilde masaüstü deyin, direkt indirmeye başlayın arkadaşlar. Daha sonrasında inen bir dosyayla bilgisayarımıza format atacağız. Yalnız şunu söylemem gerekiyor. Ya benim içinde fotoğraflarım var vesaire içeriklerim var. Örnek veriyorum eski fotoğraflardır, videolardır. Bunların silinmesini istemiyorum. Veyahut da içinde oyunlarım var. Oyun dosyalarımın silinmesini istemiyorum diyorsanız görmüş olduğunuz C ve D disklerinden silinmesini istemediklerinizi D'ye kopyalayın arkadaşlar. Format atarken D diskine hiçbir şey yapmayın. C'yi formatlayın. Onu ben zaten videomda detaylı anlatacağım. Windows C diskine kuruldur arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz Windows? Bir de ben daha önceden format attığım için Windows Old diye ikincisi oluşmuş. Ee, format attığım zaman C'ye format atacağım ve D'de fotoğraflarınız kalmaya devam edecek. Oyunlarınızı taşırsanız kalmaya devam edecek. Ama tabi uygulama ve oyunlarda çalışmayabilir. Tekrar kurmanız gerekebilir. Bit mimarisini değiştirdiğimiz için çünkü. Dostlarım, flash diskinizi format flash belleği yapmak için üstteki videoyu izleyin. Ya da BIOS'a girip format atmayı öğrenmek içinse hemen soldaki videoma tıklayın. Bu iki videomdan videonun devamını izleyebilirsiniz. Bu videonun işinize yarayacağına adım gibi eminim. Siz nasıl ki başkalarının yorumlarına bakıyorsanız arkadaşlar, başkaları da sizin yorumlarınıza bakacak. Lütfen e, emeğimizin karşılığı olarak bir beğeni ve abone ol butonunu çok görmeyin. Yorumlarda da sorunla karşılaştıysanız yazabilirsiniz. Ben yardımcı olmaya çalışıyorum gördükçe. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bol Desparadoos'lu günler diliyorum.